Öncelikle herkese melysid nokta com'dan merhabalar arkadaşlar. Ben Canel. Umarım çok çok iyisinizdir. Umarım hayatınızda herhangi bir problem, sıkıntı, herhangi bir e, olumsuzluk ya da kötü bir durum yoktur ve hayatınızın e, genel gidişatı inşallah e, çok çok iyidir e, demek istiyorum. Tabii ki öncelikli olarak hoş geldiniz. E, aslında baktığınız zaman e, ben gayet iyiyim. Sizler sayesinde hala melysid nokta com'un en çok tercih edilen, e, en çok beğenilen yorumcusu, yıldız yorumcuyum. E, bu başarıyı sizlere borçluyuz. Bugün e, sizlerle birlikte yine gayet güzel bir açılım yapacağız. E, hikayemiz bitti mi? Onunla hikayemiz bitti mi? Buna bakmak istiyorum. Biraz rahatsızım. E, zor bir dönemden çıktım sağlık anlamında ama inşallah enerjileri sizlerle yükselteceğiz. Hemen şöyle başlayalım. Odaklandıysanız yalnız hemen uyarayım. E, bu bir kolektif açılım. Yani daha detaylı, net tarihler istiyorum diyorsanız melysid nokta com'dan yirmi dört saat e, bana ulaşabilirsiniz. Kıymetli, e, çok sevgili, e, değerli dostlarım. Hemen şöyle en yüksek enerjilerle bakalım. Onunla hikayemiz bitti mi diyelim. Farklı destelerden de yararlanacağım. Hiç merak etmeyin, e, kıymetli dostlarım. Bakalım. En güzel enerjilerle şöyle kartlarımızı açalım. Neler göreceğiz? İlk olarak ben burada kılıç dörtlüsü kartı, aziz kartı ve bu kartlara ek olarak aslında joker kartı ve diğer bir yandan da çok önemli bir karttır. Kupa üçlüsü kartını alarak başlıyorum. Şimdi arkadaşlar bir şekilde bu hikaye bitmiş gibi gelebilir. Ortada bir sessizlik durumu, bir olumsuzluk, herhangi bir şekilde belki de kendinizi mutlu hissetmeme gibi bir durum olabilir. Ancak sizler açısından olumsuz gözüken bu durum aslında baktığım zaman karşınızdaki, aklınızdaki kişiyi sizler için daha hayırlı bir hale getirecek. Yani burada baktığımda evet belki de onu seviyorsunuz, onun da sizi sevdiğinizi düşünüyorsunuz ki burada e, seven bir enerji çıktı ama onunla sizin aranızda engel olan ya onunla bağlantılı ya çevresiyle bağlantılı ya hani böyle e, hayatıyla bağlantılı bir şeyler olduğunu görüyorum kıymetli dostlarım. Ve aslında ayrı kaldığınız bir süre sessiz kalıp sessizliğinizi koruduğunuz bu dönemler aklınızdaki kişinin e, eril olsun dişil olsun kendi hayatında veya kendi benliğindeki bir takım dengeleri sağlayıp daha hayırlı, daha olgun ve daha fazla aslında olması gereken etki ve enerjileri sizlere verebilecek olduğu dönemler adına e, gerçekten altın bir anahtar diye düşünüyorum. Yani burada evet zor bir dönem, hikayeniz bitmiş gibi gelebilir. Belki çok büyük imkansızlıklar var ama bu dönem daha ziyade bir bitiş değil, bir onarma dönemi, daha iyi bir seviyeye aranızdaki bağlantıyı taşıma dönemi olarak karşımıza çıkıyor.
O yüzden bence burada e, kupa üçlüsü kartının da etkisiyle birlikte herhangi bir şekilde aslında bu dönemin genel gidişatıyla alakalı olumsuz etkilerden daha ziyade gayet olumlu etkiler ve tekrardan daha da mutlu bir şekilde, daha da size uygun bir şekilde yeni bir başlangıç enerjisi alıyorum. Hemen şuradan bakalım. Kılıç onlusu kartı, kupa ikilisi, İmparatoriçe kartı ve diğer bir yandan da baktığım zaman yıkılan kule. Şimdi burada aklınızdaki kişiler bir kere çok net bir şekilde sizi çok beğeniyor. Yani bu hem fiziksel hem enerjisel olarak hem de aranızdaki çekim durumuna baktığımda ruh eşi, ikiz alev, o tarz bir bağlantınız olabilir. Çünkü burada aslında evet sürecine devam ediyor, hayatına devam ediyor ama burada sizi birden belki bunu yaparak hareketleriyle göstermiştir, belki söylemleriyle sizi çok yüksek seviyelere çıkarmış ve bir anda aslında yanlış davranmış, dibe indirmiş, hatalar yapmış. Aranızdaki ayrılığın net bir şekilde çok büyük hatalarından, düzeltmediği bir şeylerden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Ama burada kılıç onlusu aslında belli etsin ya da etmesin bu sürecin gidişatında kendisinin de mutlu olmadığını ve şu an hayatına bir şekilde devam etse de sizlerle tekrardan bir görüşme, bir buluşma, bir şeyleri tekrardan e, olması gereken seviyelere taşıma gibi bir istek ve arzusu olduğunu söyleyebilirim. Ama dediğim gibi yani bu dönemler diyorum ya birazcık daha sizin isteklerinizin artık ön plana geleceği ve sizi bir anda çok yükseltip çok farklı görüp bunu belki söylemle belki eylemle gösteren aklınızdaki kişiler çok mutluyken hatalarının sonucu belki bir hatalar dizisi oluşturdu. Ve size karşı bu hatalar dizisiyle birlikte olmaması gerekeni verdi. Ama baktığımda kendisi de üzgün, kendisi de tekrardan bir toparlanma, tekrardan bir şeyleri bir yoluna koyma isteği, arzusu içerisinde diye düşünüyorum değerli arkadaşlarım. Evet, burada Kupa Prensi kartına bakalım. Ben tekrar bir başlangıç görüyorum ama Azize kartıyla birlikte artık burada sizlerden ricam, kartların da ricası, gerçekten çok mutlu olacaksınız. Gerçekten çok güzel etkiler alacaksınız ama özellikle ben aklınızdaki kişiyle alakalı artık fedakarlık yapmayın, taviz göstermeyin. Kırmızı çizgileriniz her zaman için net olsun demek istiyorum. Burada aslında ben her zaman tarih vermekten yanayım. Tabii ki özel açılımlarda daha net tarih veriyoruz. Hep söylüyorum yani melysid nokta com'dan Canel ismiyle bana yirmi dört saat ulaşabilirsiniz ama en azından kolektifte tarih olarak altı hafta içerisinde birçoğunuzun Kupa Prensi kartıyla bir adım alacağını ve aranızda bir şeylerin daha mutlu, daha huzurlu şekilde başlayacak olduğunu görüyorum. Ama Azize kartı şunu gösteriyor. Her zaman istekleriniz, kırmızı çizgileriniz ön planda olsun. Artık susmayın, taviz göstermeyin ve artık Bu kişinin tam anlamıyla beklentilerinizi vermeden atacak olduğu adımlara karşı da bence gözlerinizi e, yummalısınız kıymetli arkadaşlarım. Ama dediğim gibi kartların ihtimalleri altı hafta içerisinde çok büyük hareketlilikler gösteriyor. İnşallah yine buluşuruz. E, hikayemiz bitti mi derseniz asla bitmediğini de tekrar tekrar e, sizlerle okuruz kıymetli arkadaşlarım. Hemen farklı destelerimden de almak istiyorum. Haleti ruhiye kartlarımdan alacağım. Hep söylüyorum, özel açılımlarda rica ederseniz birazdan da konuşma kartı alacağım. Diğer destelerden de e, kullanırım. Haleti ruhiye kartlarının e, bizlere vereceği mesaj. İlk kartımız şöyle, dedikodu kartı. Yani arkadaşlar diyorum ya, burada bir şekilde bu kişi sizi hala gündeminde taşıyor. Hala bu kişinin gündeminde siz varsınız. Yani hikayeniz tam anlamıyla bitmemiş e, diye düşünüyorum. Hemen şöyle bir kart daha alacağım. Bakalım kimyasal çekim. Aranızda çok farklı bir enerji, çok başka bir sinerji, çok başka bir etkileşim olduğunu açık ve net bir şekilde paylaşabilirim diye düşünüyorum. Hemen şöyle konuşma kartı alacağım. Bakalım konuşma kartının bizlere göstereceği mesaj ne olacak? İki tane seçelim. Evet, bir tane attı. Bir kere bunu herkes için şöyle merkeze koyalım. Beni hala istediğini biliyorum. Yeniden bir araya geleceğimizi ben de hissediyorum. Çok net bir cevap attı kartlardan. İki tane de şöyle seçeceğim. İstediğinize odaklanın. Şu ikinci kartımız olsun. Şu da birinci kartımız. En güzel enerjilerle bakalım aklımızdaki kişiler neler diyecek. Birinci kartın etkisi. Düşündükçe geçmişimde sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. otuz dördüncü kart net bir şekilde gösteriyor ki adım atmak istiyor ama bir takım problemli enerjiler gündemde. İkinci karta bakalım. Evet, utangaç ve çekingen biriyim. Beni sıkıştırırsan kaçarım. Arkadaşlar tamamen enerjileri bırakın. Ne yapmak istiyorsa yapsın, zaten doğru yolu bulacaktır. E, şifa olsun diyorum. Daha detaylı, net tarihli yorumlar için melysid nokta com'dan Canel ismiyle bana ulaşabilirsiniz. Çok uygun fiyatlara görüşmek üzere. Hoşça kalın.